Technopat'tan herkese merhabalar. Ben Ali Güngör. Çok güzel bir incelemeyle karşınızdayız. T C L'in altmış beş inçlik mini led televizyonunu inceliyoruz. C sekiz yüz otuz beş modeli. Bu modeli halen duymadıysanız emin olun çok duyacaksınız. Özellikle inceleme için T C L'in yeni gelen televizyonlarından bir tanesinin Technopat ofisine gelmesini uzun zamandır istiyordum. Hatta bu markayı aylardır, hatta ve hatta yıllardır takip ettiğimi de söyleyebilirim. Tahminlerimde de yanılmadım. Amerika pazarı başta olmak üzere dünya pazarının pek çok noktasında, pek çok farklı ülkede çok hızlı bir şekilde pazar payı kazanıyorlar. Bunda özellikle sundukları kalite ve fiyatın birbirine dengesi çok önemli bir yer oynuyor. Günümüzde özellikle geniş ekran televizyon pazarında kullanıcıların öncelikle istediği şeyler görüntü kalitesi ve ardından ses kalitesi, yeni nesil panellerdeki özellikle yüksek kontrast, karşıtlık ve güçlü baslarıyla sağlam ses istiyoruz. Tabii dünya televizyon pazarı ağırlıklı olarak futbol, maç deneyimi, yarışları izleme, etkinlikleri izleme ve bunun ötesinde artık oyun oynama üzerine gidiyor. Bu yüzden yüksek hertz, yüksek tazeleme hızı gerçekten yeni televizyonlarda diğer önemli noktalardan bir tanesi. T C L'in C sekiz yüz otuz beş modeli de altmış beş ve elli beş inçe sahip iki farklı televizyona sahip. Technopat'a incelemeye gelen altmış beş inçlik modeli zaten şu an arkamda görüyorsunuz. Bu Türkiye'de güzel bir lansman ile birlikte tanıtıldı. T C L markası Türkiye'de Bilkom ile birlikte satışa sunuldu. Türkiye'deki lansmanda bunları Google T V ailesi olarak özellikle tanıttılar. Çünkü Google T V arayüzü burada bizlere sunuluyor. Bir nevi Android'in burada Google işbirliği ile birlikte televizyonlardaki sürümü kullanılıyor diyebiliriz. Yazılım güncellemeleri var, akıllı televizyon özellikleri var. Kumandada sadece uygulama kısa yolları değil, ekstra uygulama indirme imkanı var. Arayüzü iç işlemcisiyle birlikte gayet hızlı çalışan bir akıllı televizyon. Zaten günümüzde gençler ve yeni nesil bu televizyonları bağlı televizyon deneyiminden çok internet için kullanıyor. Burada Netflix, YouTube, Prime Video gibi tuşlar var. Bir de Disney Plus Türkiye'ye geldi biliyorsunuz. Disney Plus da IMAX Enhanced getirdi. Bu televizyonda IMAX Enhanced desteğiyle birlikte geldi karşımıza. D V D'de dört K görüntünün üstünden altından kırpılan kısımları da IMAX Enhanced'e koydular. Tabii bunun daha farklı noktaları da var. H D R deneyimi var. bin nitin üzerine parlaklık sunabilmesi var. H D R standartları var. Teknik özelliklerle dolu dolu bir televizyon var karşımızda. dört K yüz kırk dört hertz. P C monitörlerinde olduğu gibi yüksek hertzler, tazelemeler artık televizyonlara da geliyor. Eskiden üç yüz altı yüz hertz denirdi ama o hertzleri gerçekte göremezdik. Onlar biraz görüntü tarama iyileştirme hızlarıydı. Şu an gerçek yüksek tazeleme hızlarını bu televizyonlarda görebiliyoruz. Ama esas bomba burada arka aydınlatmada oluyor. Normal televizyonlarda kenarda arka aydınlatma olurdu, arkadan yansıtılırdı. Ya da sekiz on altı noktada arkada aydınlatma olurdu. Bunlar yerel olarak kısılır, açılırdı. Local dimming en büyük gelişmelerden bir tanesiydi. Yani yerel olarak parlaklığın kısılıp açılması. Şimdi mini led ile birlikte bu televizyonun arkasında bol bol arka aydınlatma var. Bunların sayısı esas teknik özelliklerden bir tanesi zaten.
iki yüz seksen sekiz bölgeli yerel karartma, iki bin üç yüz dört bölgede mikro karartma teknolojisi uygulanıyor. beş yüz nit tipik, bin nitte zirve parlaklık sunsa da bu teknik değerlerin biraz daha ötesine geçebildiği de özellikle dikkat çeken noktalardan bir tanesi. Bir de bilirsiniz standart tipik panellerde Technopat incelemelerini özellikle takip ediyorsanız monitörlerde ya da çoğu televizyonda birebir standart kontrast vardır. Burada V A tabanlı bir panel kullanıldığı için bu yedi bin beş yüze bire kadar uzanabiliyor. Yani inanılmaz güzel bir karşıtlık kontrast bu televizyonun esas güçlü noktalarından bir tanesi. Zaten mini led teknolojisini sevmemizin, istememizin ve benim bu televizyonu incelemekten memnun olmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi de yeni bir teknoloji sunuyor olması. L C D L E D teknolojilerini yıllardır görüyoruz. O L E D teknolojileri bizi çok heyecanlandırdı. Her birinin bir artısı ve eksisi de oldu. Kimisinin fiyatı daha hesaplı, kimisinin maliyeti gerçekten yüksek, kimisinin teknik özellikleri çok iyi, kimisinde yıpranma endişesi gibi farklı endişeler var. Tabii ki bütün televizyonların artı ve eksileri var teknik olarak. Sizin ne sevdiğiniz çok önemli ama bir yandan da teknoloji iyileşiyor. Nasıl iyileşiyor diyeceksiniz. Örneğin bu televizyonda kırk sekiz gigabitin üzerinde bant genişliği sunabilen H D M I iki nokta bir portları var arka tarafta. Bu yeni nesil televizyonlarla birlikte geldi. dört K yüz kırk dört hertz'te genelde taktığımız zaman güçlü bir ekran kartıyla dört K yüz yirmi hertz alabilmek bile çok büyük bir olay. Hep elli altmış hertz'lik televizyonlar, ekranlar kullanıyorduk. Artık tazeleme hızı daha da yukarıya çıktı. Bu televizyondaki giriş gecikme değerleri çok iyi. Özellikle oyunlarda, oyun konsollarında ya da bilgisayar bağladığınız zaman elinizin altında böyle elli milisaniyelik gecikme falan hissetmiyorsunuz. on milisaniye altında tepki süreleriyle gayet rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Bunlar hepsi çok güzel şeyler. Tabii televizyonlarda monitörlerin aksine ekrandaki görüntünün hertzini değiştirme ya da düşük çözünürlüklü görüntüyü yükseltme gibi teknolojiler var. İnterpolasyon ve araya kare ekleme teknikleri bu televizyonda uygulama olarak yeni nesil işlemcilerle birlikte hem hesaplı hem de daha iyi şekilde uygulanabiliyor. Ama interpolasyon ve kare eklemenin hala biraz agresif olduğunu söyleyebilirim. Özellikle düşük çözünürlüklü eski görüntüleri yükseltirken çok büyük ekranda çok yakından baktığınız zaman bazı pikselleşmeleri fark edebiliyorsunuz. Ancak güncel içerikleri açtığınız zaman Netflix, Disney Prime ya da farklı uygulamalarda, YouTube'da pek banding görmüyorsunuz. Hatta siyah arka planlarda kontrast ve gerçek siyahlar çok etkileyici şekilde görünüyor. Burada özellikle kare hızlarını artırıp artırmamakta biraz sinematik bir deneyim için sizin tercihiniz. yirmi dört yirmi beş kareleri gayet güzel bir şekilde verebiliyor. Ekran kayarken ekranda böyle takılmalar falan görmedim. Çok güzel bir şekilde bir etki verdi. Tabii bu noktada Mini L E D teknolojisiyle ilgili temel bir soru var. Blooming oluyor mu? Siyah ekran üzerinde beyaz altyazılarda çevrede parlaklık oluyor mu? Çünkü mini L E D televizyonlarda genellikle görülen şeylerden bir tanesi bu oluyor. Farklı markaların bu noktada uygulamaları kimi zaman arka planda gölgeleri daha iyi yapmak için buradaki blooming'i, yani parlaklığı fazla abartıyor. Kimisi de blooming'i, parlaklığı iyice kapatacağım derken bu sefer gölgelerdeki performansından kaybediyor. Biraz minimum maksimum barı ibreyi nereye çekerseniz muhabbeti oluyor. T C L'in bu noktada algoritması ortaya tutturmuş diyebilirim. Yani piyasada Samsung ve Sony gibi rakiplerle burada orta yolu seçmiş. Sony kadar çok çevre parlaması olmuyor, Samsung'dan daha iyi bir gölge deneyimi veriyor şeklinde dünyada bunun yorumlarını da görebiliyorum. Özellikle yeni nesil televizyonlarda bu çok önemli noktalardan bir tanesi dengeyi bulabilmek. T C L'de anladığım kadarıyla bu televizyonda dengeyi bulmayı hedeflemiş ve bu teknolojilerde dengeyi bulmayı da başarmış. Aynı zamanda rakiplerine göre de fiyat avantajıyla pazar payını büyütmek için son derece iddialı bir giriş yapıyor. Yani bu noktada şunu söyleyebilirim ki rakiplerin bu televizyonla ilgili yorumlarını merak ediyorum. Özellikle uzun vadede piyasada rekabet açısından, televizyon piyasasındaki fiyat rekabeti açısından bu markanın Türkiye pazarında da yer alması bazı şeyleri değiştirecek mi? Birlikte izleyip göreceğiz. Çünkü televizyon piyasası yüksek fiyat performansının ve yüksek performanslı televizyonların yanında tüketicilerin özellikle aldıkları televizyonlardaki servis deneyimindeki memnuniyetlerine de dayanıyor. Bu noktada uzun vadede verilen destekte de Bilkom gibi güçlü bir markanın aslında T C L'in televizyonlarını getirmesi bir artı. Tabii ki izleyip göreceğiz. Fakat başlangıç olarak lansman, televizyonun incelemeye gelmiş olması, yani internet üzerinde yayınların özellikle değerlendirmesine sunulması da bence televizyon pazarında önemli bir şey. Çünkü çoğu televizyonun çok fazla incelemeye gitmediğini ya da internette hakkında pek fazla yorum yapılmadığını görebilirsiniz. Böylece hem televizyonun görüntü teknolojisiyle ilgili pek çok noktayı sizlerle paylaşmış olduk. Hem T C L marka olarak Türkiye'de nasıl faaliyet gösteriyor, dünyada nasıl faaliyet gösteriyor, bunları da bir özetlemiş olduk. Dünyada çok hızlı büyüyorlar. Türkiye'de büyümek için gereken bazı adımları attıklarını görüyoruz. Yani gelecek şu an olumlu görünüyor ve özellikle fiyat performansı olarak bunun gibi üst seviye modellerde yarıştıklarını görüyoruz. Öncelikli olarak bazı eleştirilecek noktaları var. Bunlar ne kadar artı ne kadar eksi, gelin onları da bir değerlendirelim. Birincisi, bu televizyonun kasası kalın. Çünkü mini L E D televizyonlarda arka tarafta yüzlerce arka aydınlatma ışığını koymak için yere ihtiyacınız var. Mini L E D'ler O L E D'lerden daha kalın oluyor. Klasik L C D'lerden de daha kalın kasalara sahip oluyorlar. Bu televizyonda bir istisna değil. Ama kasayı yandan ne kadar gördüğünüz biraz tartışmalı bir konu. Ben incecik kasaya sahip bir televizyon aldım ve bir daha kasasını yandan pek görmedim. Duvara sabitledim, öyle duruyor.
Bunun artısı eksisi size kalmış. Yandan H D M I portlarına baktığımız zaman H D M I iki nokta bir portları ve diğer bağlantılar son derece zengin. Bunlarda konsolu açtığınız zaman televizyonu açması için gereken C E C desteği de var. H D M I üzerinden E A R C desteği de var. Farklı portlarda gerekli olan güncel aradığımız yüksek bitrate de var. Ama arka tarafı görmemeniz, arka taraftaki çok güzel Onkyo hoparlörün subwoofer'ını da görmemeniz demek oluyor. Kasada diğer kısımları eleştirdiğim gibi bu kısmı da kesinlikle övmek istiyorum. Çünkü arka taraftaki bu subwoofer'ın görünümü çok hoşuma gidiyor. Arkada kocaman yuvarlak bir subwoofer var. Ve görünüşün ötesinde harika bir ses veriyor. Yüksek, güçlü, algılanabilir baslar, yüksek bir ses seviyesi. Burada kocaman bir salonda bir ev sinema deneyiminde bir soundbar masrafından sizi kurtarıyor. Bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum çünkü soundbar'a ihtiyaç duymanız için gerçekten çok daha büyük bir salona ihtiyaç duymanız lazım. Ya da zaten çok yüksek kaliteli bir televizyon aldım, daha da bütçem var, ses sistemini ben kendi istediğim gibi kuracağım demeniz lazım. Bu özellikle ses sisteminin kalitesinden memnun kalmayacak kullanıcılar, audiofiller ve kendi ses sistemi konusunda zaten net tercih olanlar, yatırım yapmış olanlardır. Ama yeni bir evin salonuna tek bir televizyon alacağım, soundbar şimdilik düşünmüyorum diyorsanız bu pek ihtiyaç olmadan çok güzel ses verecek. Televizyonların dahili hoparlörleri konusunda daha önce de olumlu yorumlar yaptığım oldu. Fakat buradaki Onkyo ses sistemi bilenler biliyorlar zaten. Gerçekten güzel bir marka kullanmışlar. Ses işbirliği başarılı olmuş. Tonları, sesleri, sesin kalitesi çok iyi. Yani kağıtta gördüğünüz watt değerleri gibi değil. Ses kulağınıza iyi geliyor söyleyebilirim. Ha şu da var, unutmayın. Televizyona sıfır koyduğunuz zaman farklı. Televizyona sehpa ile biraz arkaya mesafe verdiğiniz zaman basın tonu farklı çıkıyor. Çevredeki eşyalar bile bir odanın tasarımını tamamen ses için yapmadıysanız ses deneyimini değiştiriyor arkadaşlar. O yüzden mağazada, showroom'da duyduğunuz ses ile evdeki ses aynı olmuyor. Biz burada test ederken bu salonda, bu stüdyoda gayet güzel bir ses elde ettik ki burası biraz oturma odası tasarımında dizayn edildi. Bu bağlamda sesten memnun kalacağını çoğu kullanıcıların düşünüyorum. IMAX Enhanced var, yüz kırk dört hertz var, dört K, Variable Refresh Rate ve Low Frame Rate Compensation desteği de var. Yani bir oyuncu bilgisayarı bir konsol takıp tearing olmadan, yırtılma olmadan oyun oynayabiliyorsunuz. Pratikte input lag'ı test ettik. Oyun performansı çok iyi. bin nit üstü parlaklık ve çok yüksek kontrast ile gerçekten böyle siyahlı tonları çok iyi, mükemmel bir görüntü verebiliyor. Hem H D R on Plus destekliyor hem Dolby Vision I Q destekliyor. Dolby Vision ile Dolby Vision I Q arasında da ne fark var ondan da bahsedeyim. Zaten makalede de bu ekstra detayları belirttim ama çok devasa bir fark yok. H D R'da I Q eklenince ışık sensörü işin içerisine giriyor. Ortam ışığına göre H D R deneyiminde ayarlamalar yapıyor.
Dolby Vision'da çok iyi bir H D R, yüksek dinamik aralık farkı oluşturuluyor. I Q'da ışık sensörüyle ortamdaki ışık loş ya da parlak olduğu zaman buna göre bir ayarlama yapılıyor. Yani gündüz de televizyon kullanıyorum, akşam da televizyon kullanıyorum. Işıkta iyi mi, karanlıkta ya da güneş parlarken nasıl oluyor derseniz I Q sizin için. Ha, kendi başına bir televizyon değiştirme kesinlikle sebebi değil ama Dolby Vision'ın I Q sürümü olması da güzel olmuş. Mini L E D'in farkına da değindik. Mini L E D normal L E D'de olandan çok daha fazla arka aydınlatma içeriyor ve bu sayede özellikle yerel ışık kısma teknolojisiyle birlikte çok güzel kontrast sağlayabiliyor. Bölgesel ışık kontrolü inanılmaz bir deneyim sağlıyor. Bunun ötesinde belki on yıl sonra mikro L E D daha da bunun ufaltılmış sürümü gelecek ama şu an için O L E D'lerle birlikte mini L E D'ler kontrast kralı diyebilirim. L C D'lerin çok öndeler. O L E D'lerde olduğu gibi piksel yanması ihtimali bu mini L E D'lerde bulunmadığı için, bir de çok daha yüksek parlaklık verebildiği için mini L E D'leri tercih edenler var. Artı eksi her zaman tartışılır. Siz bilin, kendiniz kararınızı verin ama mini L E D'lerde özellikle parlaklık O L E D'den daha yüksek verilebiliyor. Bu yüzden gözüne daha iyi gelen kullanıcılar var. Ses özelliklerinden bahsettik. Onkyo hoparlörler kağıtta yazan teknik değerlerin ötesinde bir performans veriyor. İşletim sistemi ve özellikleri de gayet başarılı. Google T V platformunun zaten başarılı olduğunu Android T V kullanırken görmüştüm. Bu yeniden özellikle gelen arayüz değişiklikleri, güncellemeler kullanışlılığı gün geçtikçe artırıyor. Eh, T C L de burada kumanda tasarımında da gayet iyi bir iş çıkarmış. Televizyonun zaten arayüzünde böyle bir evrensel standart kullanması da çok güzel. Ha, U S B ve H D M I portundan bir tane akıllı T V kutusu takılamaz mı? Takılabilir ama televizyonun zaten kendi içerisinde işlemcisi çok güzel çalışan bir işletim sistemi var. Ayrı bir kutu almaya gerek bırakmıyor. Kasa ve üretim kalitesi tasarım açısından karşıdan baktığımız zaman çok güzel, ayakta güzel duruyor. Ama arka tarafta P C B görünüyor. Portların olduğu kısımda burada gördüğümüz artı ve eksiler basitçe böyle diyebilirim. Özellikle mini L E D'lerin kasaları da daha kalın. Bu yüzden kurulum yapacağınız salona göre iyice bir bakıp değerlendirmenizde fayda var. Peki bunların ötesinde görüntü kalitesinde memnun olmayacağınız bir şey olur mu? Pek olacağını düşünmüyorum çünkü bu bölgesel yerel karartma, mikro kontrol bölgeleri, menüdeki sunulan görüntü ayarları, ekrana konsol veya P C bağladığın zaman yüksek hertzde özellikle gecikmesi olması çok iyi. Konsollarda bin seksen p yüz yirmi hertz gibi modları destekleyen yerlerde de bunları açabiliyorsunuz ama konsollarda mesela firmware güncellemesi gelene kadar ya da destekleyen konsol kullanmıyorsanız dört K yüz yirmi hertz'in ötesine pek çıkmanız mümkün değil. Dolby Vision I Q, Dolby Atmos, H D R on Plus, bir de özellikle IMAX Enhanced sunmasıyla birlikte modern bütün teknolojileri kapsayan bir televizyon olmuş T C L altmış beş C sekiz yüz otuz beş modeli.
Alır mısın? Kesinlikle alırım. Çünkü mini led teknolojisinden etkilendim. Mini led teknolojisinin görüntü kalitesi haricinde T C L'in sunduğu fiyat performans rekabetini premium segmentte sunması da çok hoşuma gitti. Televizyonla ilgili eksi olarak gördüğüm her şey pek çok kullanıcının rahatlıkla göz ardı edebileceği noktalar. Özellikle de ceplerinde kalan parayı rakiplere göre göz önüne aldığımız zaman. Bir de karakter olarak yazılımda yaptıkları ayarlamalar, arka aydınlatmanın kontrolündeki hassas orta ayarlar, blooming olmasın diye bu yazıların çevresindeki parlaklığı abartmadan kısmayı başarmaları ama gölgeleri de zayıf tutmamaları beğendiğimiz noktalar oldu diyebilirim. Zaten dünya çapındaki genel olarak kullanıcı yorumlarına, incelemelere ve bütün yorumlara baktığım zaman da insanların bizimle benzer bir deneyim elde ettiğini görüyorum. Bu da bana incelemede daha büyük bir güven veriyor. Yani sadece görüp etkilenmiş değiliz. Burada öznel deneyimlerin yanı sıra ekip deneyimi olarak da güzel şeyler olduğunu söyleyebilirim. Sonuç itibariyle T C L'in bu altmış beş inçlik televizyonu yeni nesil mini led televizyonların çok başarılı bir performans sergilediğini bizlere gösteriyor. Bundan sonrasında daha üzerine ne katacaklar derseniz tabii ki mini led arka aydınlatma noktalarının sayısı artabilir. Hertzler, çözünürlükler yükselmeye devam edebilir ama dört K bence günümüzün altın standardı oldu. Şu an tutup da bunun sekiz K'sı ya çıkarsa diye düşünmem. Alacak olsam alırım. altmış beş inç ile birlikte de yıllarca bir ev ile birlikte rahatlıkla kullanırım. Bundan sonrası T C L'in Türkiye'de ne kadar rekabetçi davranmaya devam edeceğine göre değişecek. Ama uzun vadede yurt dışındaki pazar payı değişimleri bize bir şey gösteriyorsa Türkiye'de de bu markayı takip etmemiz gerektiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Video ile ilgili yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Özellikle ekran çözünürlüğü, tazeleme hızı, panel türü hakkında ne düşünüyorsunuz? Mini ledler sizin de ilginizi çekiyor mu? Almak istediğiniz televizyonda temel şey ekran boyutu mu, tazeleme hızı mı? Yorumlarda paylaşırsanız gelecek televizyon inceleme için yararlı olur. Daha çok televizyon incelemesi görmek istiyorsanız lütfen paylaşmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Aynı zamanda abone olmadıysanız Technopat'ın sosyal medya kanallarına abone olarak bizleri takip edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.